Bismillâhirrahmânirrahîm. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey bir işitme, kendisini diğer bir işitmeden alıkoymayan, ey kendisi için bir iş, diğer bir işe mani olmayan, ey bir söz, kendisini diğer bir sözden oyalamayan, ey kullarının bir isteği diğerine cevap vermekte kendisini karışıklığa sevk etmeyen, ey ısrarla istekte bulunanların ısrarı kendisini usandırmayan, ey müminlerin kalplerini İslam'la genişleten, ey zikriyle mütevazi ve huşu sahiplerinin kalplerini hoş eden, ey kendisine iştiyak duyanların kalplerinden kendisini kaybolmayan, ey arzulayanların son arzusu, ey alemlerde hiçbir şey kendisine gizli olmayan, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Amin.